Dijku sarı kartı var, kırmızı kart.
İşte bu! İşte bu! Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Fenerbahçe önde.
Gol! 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 Gol!
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Gol! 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 Gol!
İnanılmaz.
on kişide bir sıfır öndeyiz lan. on kişide on kişide bir sıfır öndeyiz.
Dur, dur, dur.
bir sıfır öndeyiz.
Faul var, faul var
Lan,
Gol!
herhalde.
lan ne faul ya? Hiçbir şey yok ya.
Faul var herhalde. Evet arkadaşlar, şampiyonluk maçına, şampiyonluğun belirleneceği maça hepiniz hoş geldiniz. Yani büyük ihtimal belirlenecek bugün.
Aynen.
Ee, bugün belirlenmez de bir sonraki maçta belli olur diye düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun? Allah Allah, sen ne düşünüyorsun?
Bugün her türlü belli olacak kardeş.
Bugün belli olmayacak arkadaşlar, bir sonraki maçta.
Hemen skor tahmini alalım sizden.
Bugün ben farklı kazanacağız diyorum. En az altı sıfır. En az. Bugün altı tane atacağız.
Arkadaşlar
Icardi üç tane atacak. Buradan söylüyorum arkadaşlar.
Wow.
Arkadaşlar ben buna gülerim ama ağzımla değil. üç sıfır Fenerbahçe diyorum. Geçmiş olsun Bilal'cim şimdiden.
Aha, aha.
Başarılar diliyorum ama
Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum maalesef.
kanka yanlış düşünüyorsun.
Çok sakatınız var. Çok adam yok.
Yanlış düşünüyorsun. Ee, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben Çağlar'a her maçta laf ederim. Bugün Çağlar çok formda gözüküyor.
Oğlum çok sakatınız olmasa bile çok sakatınız olmasa bile bir kere zaten kafadan sakat geldiniz buraya yani.
Çağlar gol atacak. Geçen hafta gol attı ilk kez. Bugün de gol atacak. Ee, kardeşim Allah aşkına
Kafadan sakatsınız oğlum.
sakın konuşma.
Evet arkadaşlar, sizin de şampiyonluk sonrası yorumlarınızı yorumlara bekliyoruz.
Göreceksin.
Maça geçiyoruz ama geçmeden önce ne yapıyoruz?
Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorumlara yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi maça geçiyoruz. Bu arada Alex Antalyaspor'a geçmiş ya. Ve Jose Mourinho Beşiktaş'a mı geliyor? Ne oluyor? Oğlum ben bu hafta ben böyle iki yerine vuruldum şu an.
Jose Mourinho.
Ne, kime gideceği belli değil. Adamın nereye gidiyor abi? Bence hiçbir yere gitmeyecek, ben sana söyleyeyim.
Ben söyleyeyim mi? Jose Mourinho çok güzel kekliyor. Beşiktaş da kekliyor, Fener de kekliyor.
E, Beşiktaş okey geldi demiş, anlaştı demiş.
Jose Mourinho ne biliyor musun?
Ya ne gelmesi ya kardeşim ya.
Jose Mourinho ne abi?
Jose Mourinho
Jose Mourinho kaçın kurası. Şu an adamın adamın beklediği olay ne biliyor
fiyat arttırıyor.
Ha, fiyat arttırıyor olabilir.
musun?
İkisi de rakibin gol atacağını bile düşünmüyor. İnanılmaz bir ikili.
Bak.
Oo! Basıyor da hiçbir şey diyemezsin.
Bakayım. Ya sarı kart.
Net basıyor, sarı kart.
Kerem basıyor abi. Kerem'e ver kırmızı kartı, ver kırmızıyı.
Ama sa- hakem sabahtandır iki taraftan da kaçırıyor.
O kadar da değil.
Hakem, hakem gör şunları.
Ne dedi İlker Yağcıoğlu?
Ne olursa olsun da ilk maç gibi olmasın dedi yani.
Evet, gerçekten ilk maç gibi olmasın.
En azından futbol seyredelim.
İkinci maç gibi de olmasın. Zaten olmadı, bir dakikayı geçti. <laughs>
<laughs> Hatırlamaz hala ne bir dakikası diye düşünüyor şu an.
Ha, Allah belanı versin.
Bir, birinci dakikada Icardi atmıştı ya. Ne yakışmaz. Hayır. Galatasaray ikinci olur. Fener buraya lider gelir. Tam tersi olur. Anlarım. Ama abi sen liderken bunu yapma. Büyüklük bırak sende kalsın.
Kardeşim sahaya çıkar maçtan önce onu yaparsan sana Her şeyi atarlar.
Kardeşim onda kötü bir hareket yok ya.
Aynen öyle.
Abartıyorsunuz ya.
Aynen öyle.
Babacım burası Türkiye, Türkiye.
E Türkiye'si atmasın kardeşim işte.
Yapmayacaksın. Ya bunu ne Beşiktaş'ın sahasında ne Fener'in sahasında hiçbir yerde yapmayacaksın.
Hiçbir sahada da
Hayır burası Türkiye.
Ben atmalarının,
madde de atılması, atılmaması
Hayır. Burası Türkiye
atmalarının,
lazım.
diyorsan o zaman biz yabancı futbolcu getirmeyelim kardeşim.
atmalarının, atmalarının doğru olduğunu söylemiyorum ben.
Gelmesin o zaman kimse buraya.
Ama meşrulaştırıyorsun.
O da yanlış. Hayır meşrulaştırmıyorum ya. Kardeşim iki iki daha dört.
Burası Türkiye diye bir şey yok. Hadi be. Oy olmadı.
Öyle bir şey yaparsan böyle bir şey yaparlar.
İnanılmaz bir şut bu.
Burası Türkiye yani.
Muslera böyle kalmıştı ama işte top kaleyi bulamadı.
Korneri Mert Hakan mı atıyordu peki?
Top kaleyi sevmedi arkadaşlar.
Ay evet Mert Hakan atıyordu.
Ha, o zaman normal.
<laughs> Mert Hakan attığı için zaten. Bak başka kimseye atmıyorlar. Ama şu an dakika yirmi Fenerbahçe iyi oynuyor.
Djiku sarı kartı var, kırmızı kart.
İşte bu! İşte bu! Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal diyor.
Ne ne alaka lan?
Yapmayacaksın dayı.
Abi olamaz, hayır olamaz ya.
Yapmayacaksın bu faulü.
Olamaz ya o o o.
Ben sana ne dedim dayı? Geliyor altı sıfır.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Hazır olun, altı sıfır geliyor.
Lan dakika yirmi bir Djiku çıktı. Gitti bir tane on kişi kaldı.
Kardeşim yapmayacağım. Atağa kalkıyor.
Sarı kart doğru bu arada, bakayım.
Aynen öyle. Basıyor.
Yok lan, müdahale yok lan.
Ya abi hayır, bunda
Ben bak.
Bak.
gerek yok abi, bu sarı kart değil ya, bunda bir şey yok ya.
Basmış dayı, basmış.
Müdahale yok lan, müdahale yok lan. Bak bak, izle şurada izle.
Vallahi yok.
Bak.
Vallahi dokunmuyor.
Dokunmuyor lan adam.
Dokunuyor mu? Dokunuyor mu?
Bence ben
Dokunuyor. Dokunuyor dedi. Seni ağzına iki tane çarpayım. Dokunuyor desene. Değil mi? Tamam dokunmuyor.
basmamış ama ayağına müdahale var. İptal etse de bir şey demem.
Var.
Abi iptal etmesi lazım.
Çok ağır. Çok ağır bir kart.
A- ayağına basmıyor ama müdahale var.
Abi çıldıracağım.
Arkadan vuruyorsa buna var karışamaz.
Aynen müdahale var.
Çok ağır bir kart.
Abi yok.
Derbi için çok ağır bir kart olduğunu düşünüyorum.
Abi bu ne daha ne?
Hiçbir derbide bu kadar kolay bir kırmızı kart görmedim. Beşiktaş Fener derbileri hariç.
Sarı sarı kart doğru kardeş.
Görmedim abi, söyleyeyim. Az önceki Kerem Demirbay'ın da o zaman sarı karttı.
Abi ne biçim yönetiyor maçı? Maçı yönetebiliyor musun maçı? Maçı yönetemiyor adam ya.
Kaçırdı, verseydi dayı.
Vermesi lazımdı.
Allah Allah, versin onu da versin.
Vermesi lazım. Vermiyor işte. Demek ki bir, bir şey var. Kötü oynamamıştık.
Ya bitti ya. Abi maç bitti, tamam kapat. Vallahi bitti o maç ya.
Biz, biz yine iki tane yemiştik.
Tamam bitti ya.
Bakalım siz kaç yiyeceksiniz.
Bu derbi merbi değil abi. Geç abi, bu maç olur mu ya?
Boş.
Koskoca Ziyech diyorsun. Adam şu formayı giyince kendini yere atmaya başladı.
Boş yapma.
Yere atıyor abi hepsi kendi yere.
Boş yapma, boş yapma ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bilal sen de yere atasana kanki, bir şey deneyeceğim.
Böyle bir şey olamaz.
Boş yapma.
Atsana bir yere.
Bak hemen kalkmış, gördün mü? Nasıl attıydı kendini yere. on kişiyle atarsanız ne yaparsın Bilal'e?
on kişiler biz bu golü atalım tamam mı? Bilal'in kafasını alırım abi tamam mı?
<laughs>
Şöyle şuraya bak, şuraya bak, şöyle alırım tamam mı şöyle. Karpuz gibi şöyle vururum vallahi. Ama arada çekilecek karışmayacak hiçbir şey.
Yine bir şeyler atıyorlar. Yine bir şeyler atıyorlar.
Mert Hakan'sa atarlar.
Barış attı da.
Geçti Barış.
Yürü be dayı.
Barış ki oy, o aklım ne lan?
At şunu.
Hop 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 oy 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 oy.
Çok iyi. Sakin.
İlk defa böyle geldi Galatasaray.
Elim ayağım titredi var ya.
Sakin dayı, sakin.
İlk defa böyle geldi Galatasaray.
Oğlum ona izin versek giriyordu o top. İlk geldiler de.
İnanılmaz bir pas Batshuayi'den.
Hadi.
Fener geliyor şimdi. Mert Hakan.
Hadi Fener'im. Hadi Fener'im. Fener bu golü at var ya. Bu golü at. Bu golü at. Bu golü at.
Çok iyi top.
Hadi gol vur.
Bomboş! Fred dışarı
Aa!
Ay, ben gol sandım.
attı.
Ben gol sandım.
Dışarı attı.
Fred Allah seni ne yapmasın
Vallahi
Neyi kaçırdı la?
mısın? Lan goldü o ya.
çok kötüydü, çok kötü.
O goldü ya.
Çok Faul.
Szymański oğlum ver Barış Alper'e ya.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. La bir şey yok Allah'ım, bir şey yok ya.
Dünkü çocuk daha ya. Daha dünkü çocuk ya.
Oğlum bu hakem iyice kafayı yedi ya.
Ne demek bir şey yok? Ne demek bir şey yok? Ne demek bir şey yok ya?
Düşene çalıyor işte.
Allah kahretsin seni ya. Maçın içine etti ya.
Düşene çalıyor.
Yemin ederim maçın içine etti ya.
Oğlum bizi on kişi bıraktı. Bizi on kişi bıraktı. Senin hakeme laf etmeye hakkın yok. Bizi on kişi bıraktı hakem.
Ya bırakmasaydı kardeş. Mevzu o değil, maç izleyemiyoruz ya. Rezillik ya. Hiçbir şey yok.
Ne oluyor ya?
Hop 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 hop.
Ay ne var ya?
Dur tabi dur. Tabi durduracak bir dur ya, tabi durduracak ya.
Ya oğlum ne var burada ya?
Ne dedi ne var abi, görmüyor musun ya? Nereden izliyorsun lan maçı?
<laughs>
Kulağında mı izliyorsun Bilal?
Vallahi billahi çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya.
Faul. Bu kadar.
Lan ne faul oğlum ya?
Oğlum adamın önüne çıkıyor. Adam gidecek.
Ya adamın önüne ne?
Ha kardeşim adam gidecek. Futbol bilgisi ne olsun biraz.
Ya yürü git ya.
Bilgi biraz futbol bilgin olsun.
Yo, kenara kenara mı çekilsin?
Pası veriyor. Dönecek adam ya.
La ne alaka? Arada bir sürü fark, koltuk
Ya adamın üstüne
Kardeşim sen
kadar fark var amına.
doğru koşuyor ya.
Amerikan futbolu izlemişsin
Ya bırak kardeşim.
Allah Allah.
sanırım, yanlışlıkla kaç yıldır bu normal futbol. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz abi. Birinci yarının özetini alabilir miyiz be? Bilal senden.
Bilal ne diyorsun ilk yarıya?
Birinci yarının özeti hakem kardeş. Maçı katletti.
Bence de.
Bence de. Birinci yarının hakem arkadaşlar.
Vallahi maçı katletti.
Maçı katletti.
Arda kardeşler bir şeyler yaptı. Ee, maç oynanmadı gibi bir şey oldu ilk yarı.
Aynen öyle.
Mertcan şu kule var ya.
Evet.
Evet bence de hakem kanka. on kişi kaldı Fenerbahçe. Var mı şansınız?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Şu an Galatasaray'dan daha iyi oynuyoruz. İlk yarı daha iyi oynadık. Haksız mıyım?
Bence de. Haklısın. Çıkmıyor mu Fenerbahçe? Fenerbahçe çıkmıyor ikinci yarıya.
Şaka mısın ya? Ali Koç.
Ha çıkıyor çıkıyor.
Ha, U ha meşale attılar.
Oo Fenerler meşale attı. Fenerler meşale attı.
Aa, Galatasaray değil miydi o?
Fenerler.
Tamam boş ver o zaman. Atma, atmadı, atmadı ya.
Meşale attı aşağıya. Attı attı.
Yanlışlıkla düştü. Yanlışlıkla düştü oğlum.
<laughs> Onlar da şişe attı.
Yanlışlıkla düşürdü adam elinden ya.
Şişeler yağıyor. Su içiyor Mert Hakan.
Yanlışlıkla düştü ya.
Şişeyi aldı, suyu içti. Oo Fenerler. Hani nerede? Güvenlik görevlileri. Buradan güvenlik görevlilerine teessüf ediyorum.
Orada orada bak sağdalar.
Hayır, girişte nasıl bu adamlar sokuyor bunları içeriye?
Abi işte o da ayrı bir dünya.
O ne lan?
Hala atıyorlar ya. Ayıp ya. Bilal ne diyorsun bu duruma?
Babacım atarlar. Kaşınırsan atarlar.
Atarlar değil, atarlar.
Ya hadi ya.
Kaşınırsan. Ya Allah aşkına bir sus ya, sen de var ya harbiden.
Atarlar kardeşim. Kardeşim bak sen sen anlamıyor
Holiganlık holiganlık.
Holigan çık.
musun Mertcan'cığım bak çok güzel. Düzgün bir şekilde sana anlatıyorum. Diyorum ki atmalarını normal bulmuyorum.
Anlat abi.
Ama sen gelir burada provokatörlük yaparsan atarlar.
Tamam.
Niye gelip anana sövdürüyorsun doksan dakika boyunca?
Kardeşim adam şöyle yapmış ya, buna
Galatasaray geliyor.
Yapmayacaksın dayı, yapmayacaksın.
Galatasaray geliyor.
Yaparsan bunu yaparlar sana.
Allah Allah.
Galatasaray geliyor.
Yapmayacaksın onu.
Ziyech geçti bu kez Ferdi'ye. Bir daha geçti.
Hayır geçemez. Ferdi geçemez.
Geçemedi.
Geçemez derim ki Ferdi adamın dibisin ya.
Out. Zaten bir korner oldu mu Fener attı mı beş dakika maç duruyor. Ha Livakovic'e atıyorlar. Hadi bunu da söyle. Livakovic'e niye atıyorlar? Hadi.
Lütfen.
Ya babacım ben diyorum ki atmasınlar ya, atmasınlar.
Ya Livakovic ne yaptı?
Lan ba dayı siz anlamıyor musunuz Türkçe?
Tamam kardeşim sen diyorsun ki provoke etmesinler.
Lan kardeşim Mert Hakan ben diyorum ki bak atmalarını normal bulmuyorum.
Tamam provoke etmiyor işte.
Atmasınlar. Kimse abi Livakovic ne? Fenerli oyuncu değil mi? Sen geldin maçın başından beri Mert Hakan
Oho.
O yandık o zaman, tamam.
provoke ediyor.
Sen de o zaman for gelmesin Fener buraya.
Ne yapsın? Çıkışta taraftarlar mı dövsünler Fenerbahçe? Ne istiyorsun şimdi?
Ya kardeşim laftan anlamıyor musunuz siz?
Onu mu bekliyorsun?
Aa, yok abi, abi Livakovic ne yaptı? Mert Hakan'a atıyorsun.
La kardeşim yaptıkları normal değil diyorum ya.
Değil tamam.
Tam normal değil. Keşke yapmasalar.
Ee. Ama yaparlar diyorsun.
Abi o
Ya böyle ya iki
Livakovic'e niye yapıyorlar?
ama o ama
dayıcım iki iki daha dört ya. Sen gelip oraya provoke edersen yaparlar.
orayı ama bağlacı kullanmaman
Livakovic provoke etmedi
Ya baba.
lazım.
kardeşim. Livakovic provoke etmedi.
Livakovic'in provoke edip etmemesi mevzu değil.
Değil.
Gelmişsin sen oraya.
Hayır. Hayır.
Taraftarı provoke ediyorsun.
Hayır.
Gol.
Hayır hayır hayır.
Dur lan top bile gelmedi. Geldi mi?
Hayır hayır.
Oh.
Ya sen yapma. Topa ya.
<laughs> Kön. Kön aferin Kön.
Ya nasıl bir şey bu ya?
Hayır, niye vuruyorsun ki?
Bütün topları Kön'e atın.
Yerleşmişsin oraya.
Bütün topları Kön'e atın arkadaşlar, evet.
Yer yerleşmiş oraya Kön.
Bütün topları Kön'e atın. Hadi. Evet. Evet. Fred. Yapıştır oğlum.
Az daha gol oluyordu.
Oğlum Fred'in ikinci şeysi.
Az daha gol oluyordu.
Fred'in ikinci böyle yandan hemen. Aa.
Oğlum vuramadı lan adam, baskı yaparken gol atıyordu lan.
Adama top çarptı, gol oldu resmen.
Gol oluyordu ha. Bak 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 şuna bak. Tak.
Nasıl provoke ediyor, nasıl?
Sonra seyirciye döndü, gördün mü?
Nasıl yapıyor, nasıl yapıyor?
<laughs> Hakemi alkışlayacaktı. Şöyle yaptı, şöyle yaptı.
Yeah.
İnanılmaz bir adam ya.
Nasıl? <laughs> Var ya, bu,
İnanılmaz bir adam ya.
Ne oldu Mertoş?
var ya, bu var ya, bu, bu tam
Ya
Bu
şey ya bu.
İnanılmaz bir adam ya.
Mertoşlar hep böyle arkadaşlar.
Bu var ya bu, bu çok,
Bu
İnanılmaz bir adam.
bu çok fena ya.
Mertoşlar hep böyle.
Bu, bu Mert Hakan çok fena da yani. Biz on kişi olmayaydık var ya. Hey yavrum ya.
Bir gol gelir mi buradan? Bu kornerden.
Oğlum şuradan bir gol Allah aşkına. Bugün gece bir rahat uyuyayım. Ne olur bir tane gol atın ya. Gece rahat uyuyayım Allah aşkına ya.
Geldi. Gol.
Gol mü? Gol mü?
Gol.
Gol. Gol!
Fenerbahçe önde.
Gol! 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 Gol!
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Gol! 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 Gol!
İnanılmaz. <laughs>
on kişide bir sıfır öndeyiz lan. on kişide on kişide bir sıfır öndeyiz.
Dur dur.
bir sıfır öndeyiz.
Faul var. Faul var
Lan,
Gol!
herhalde.
lan ne faul ya. Hiçbir şey yok ya.
Faul var herhalde.
bir sıfır öndeyiz on kişide.
Hiçbir şey yok ya.
bir sıfır öndeyiz.
Sabahtandır gol yemek için top oynuyorlar ya.
bir sıfır öndeyiz.
Böyle bir rezillik yok ya.
bir sıfır öndeyiz. bir sıfır öndeyiz. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Attığınız şehir ne oldu?
Hiçbir şey yok ya.
Ha?
Hiçbir şey yok.
Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Otur otur. Bak küfür edeceğim ha.
Soldu. Hadi.
Vallahi küfür edeceğim.
Et oğlum.
Hiçbir şey yok.
Otur.
Oğlum.
Hiçbir şey yok.
Et oğlum.
İnanılmaz.
Oğlum Çağlar adamsınız lan. Vallahi helal olsun ya.
Hiçbir şey yok. Çağlar attı.
Şöyle ayağın ucuyla ben ne dedim? Çağlar bugün oynuyor demedim mi ilk başta? Demedim mi? Dedim.
Şuraya
Çağlar'ın müdahalesi var mı?
işte onu yok, bir şey yok.
Yok abi. İnanılacak gibi değil.
Kahretsin ya. Rezillik ya. Böyle bir top olur mu ya
Ne dedim?
İnanılacak gibi değil.
dayıcım ya.
Dakika yetmiş, cimbom bitmiş dedim, gol attık.
Sabahtandır gol yemek için oynuyorlar ya.
Gol attık. Tamam.
Ma- gol inceleniyor. Bilal gol inceleniyor.
Neyi inceliyorsunuz ya?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok dayı.
Gol inceleniyor.
Hiçbir şey yok.
Gel otur gel.
Ya be.
Golü verdi.
Oğlum dur, dur, dur,
Golü
Gol
gidelim mi?
verdi.
Golü verdi.
dayıcım, gol ya.
Golü verdi.
Golü verdi.
Golü verdi.
Golü verdi mi?
Golü verdi kanki. Gol.
Verdi mi? Verdi mi?
Verdi.
Sabaha kadar
Verdi
Ya gel
oynasın.
mi?
şuraya, gel şuraya. Gel şuraya ya.
Açam, patlatamadım. Lan.
Dur, dur.
Orospu çocuğu.
Dur, dur, dur. Bilal'e patlatmamız lazım. Evet.
Bir daha gel.
Bahçe, bahçe sefası mı?
Sabahtan top top oynamadılar ya.
Sigara sefası başladı Bilal'in. Gel. Bilal'i, ben Bilal'i çekeceğim. Sen maçını izle. Evet, şampiyonluk hevesi kursakta mı kalacak?
Ya çakmağımı versene ya.
Çakmak nerede? Çakmak.
Sana bir çakmak lazım, çakmak zaten, merak etme, rahat ol.
Evet.
Rahat ol.
İşte bunu da kapatalım bunu ya. Bitmiyor bu.
Tamam neyse.
Böyle bir rezillik olmaz ya.
Sansürü kaymıyor.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi billahi rezillik ya.
Evet. Daha yirmi dakika var Bilal, gelsene.
Ya git kardeş git.
Daha yirmi dakika var ya, atarsınız.
Vallahi git ya.
Arkadaşlar Bilal kaçtı, Fenerbahçe bir sıfır olduktan sonra, öne geçtikten sonra Ender arkasına kovalıyor gidiyor. <laughs> Bakalım ne olacak? Kem çıktı, Kerem Aktürkoğlu geliyor. <laughs> Fener maçı alsın, tamam mı Ender? Bundan sonra bak hayatımda hiçbir zaman burçlarımı bile okumamış bir adamım. Bak burçlarımı bile okumadım. Fener maçı alsın, bundan sonra astrolojiye inanırım, burçları okurum. Tarota, marota, kahve falan hepsine inanırım abi.
Peki şey, şampiyon olur mu? Son maç yenilir mi?
Abi bunu alırsak tamam.
Harbi mi diyorsun?
Tamam, sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Faul hoca, faul hoca.
Bak şu, oha oha yaptığı hareket görüyor musun? Şu hareket yapılır mı?
Yapılmaması gerekiyor.
Şu hareketi sen bana yapsan ben arkadaşla bitiririm seni.
<laughs>
Bak şimdi şöyle bir hareket yok abi. Yanlış anlarım ama bu ne? Allah. T T giriyorsa tamam.
Tete! Abi sabahtan beri Tete girsin diye uğraşıyoruz.
T T. T T'nin girmesini ben bile mutluyum.
Dayı oyun çorbaya çorbaya döndü kadroya.
Ve Vinicius'u da girdi.
Vinicius girdi yani Şimalı Mbappe.
Ziyech de çıktı. yedi dakika.
yedi dakika mı? doksan yediye kadar. Devam. yedi dakika daha devam. Hadi bakalım.
Hızlı hızlı dayı, hızlı ya.
Şimdi atar Galatasaray. İki gol birden. Ne diyorsun? Olur mu öyle bir şey?
Sakin ol dur sen.
Bugün öyle oldu ama inanılmaz bir pas.
Senin
Güzel.
Ferdi.
Ya Ferdi senin var ya ben.
çevireceğin yere be dayı. Senin çevireceğin yere be dayı.
Yani saç bandını var
Alper. Alper bugün oynayamadı Alper.
Yazık sana konuşuyorum.
ya öpeyim Ferdi, kurban olurum ben sana ya.
<laughs> Alper. Alper, Alper. Aha!
Hadi dayı.
Torreira girdi.
Hayır, hayır, hayır. Sakın, sakın.
Ya ne
Nereye, nereye,
Oğlum,
yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun
nereye?
oy, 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 oy.
ya? Ya böyle bir rezillik olmaz ya.
Oh, oh, oh.
Oynayacağınız topa ya. Lan niye vurursun oradan ya? Beş kişi orada bomboş, beş kişi ya.
Son iki buçuk dakika, son iki buçuk dakika Ender.
Vurdu mu? Orta mı yaptı?
Ender son iki buçuk dakika.
Şuraya bak, adam orada neyi bekliyor ya?
Üç kişi var harbi içeride, bomboş ya. Icardi bomboş.
Sakın, sakın. Hadi.
Penaltı oğlum, penaltı.
Hayır ne penaltı, saçmalama. Her şey penaltı diyorsun.
Penaltı baba, penaltı. Bunu verecek bak, penaltı.
Ne penaltısı? Vermeyecek, hayır ne penaltısı?
Dayıcım penaltı.
Bunu penaltıyı verirse hakemliği bıraksın ya, gitsin bıraksın ya.
Penaltı dayı, penaltı. Penaltı dayıcım, penaltı. Penaltı var orada. Bak göreceksin kardeş.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Penaltı kardeşim.
Galatasaray bile penaltı demiyor. Sen ne diyorsun? Oradaki futbolcular penaltı demiyor ya. Sen ne diyorsun ya?
Aldı Torreira. Maçı bitirdi. Maçı bitirdi
Bitti mi?
Oğlum nasıl
hakem.
Bitti mi?
bitirirsin maçı ya?
Maçı bitirdi.
Oy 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 oy. Fenerbahçe. Fenerbahçe bir sıfır arkadaşlar. Alıyor. Ma. Ma.
Ya babacım böyle bir rezillik olamaz ya. Yemin ederim böyle bir rezillik olamaz.
Şampiyonluk.
Son pozisyonu göster bir ya.
Yapayım mı?
Yapsana.
Yapma oğlum, yapma ya.
Yap oğlum yap. Nasıl yapma?
Yapma ya.
Yap kanka, patlat. Patlat.
Yok olmuyor ki, patlamıyor. <laughs>
Patlamıyor mu?
Rezillik anasını satayım. Rezillik ya.
Niye patlamıyor oğlum?
Allah cezanızı vermesin ya. Top oynamıyorsunuz ya.
Bunu ben de zaman da patlamıyorum.
Nasıl patlayacak ya?
Açmayacak mıyız bunu?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
En şey yerde gidiyor ha, beni sinir ediyor bak.
<laughs> Oğlum adam üzüldü lan.
Lan lan gel, video çekiyoruz gel.
<laughs> Adam üzüldü üzüldü.
Ağlama gel gel.
Şunu al da peşinden git.
Tuvalete git oğlum.
<laughs> Dur bir şeyler oluyor.
Tuvalete mi peşin?
Olay çıktı, olay.
Mua mua.
Nasıl kaybetti be Fener? Şey Cimbom.
<laughs> Salak ya. Aa var ya. O kafayla geldiniz hepiniz buraya ama. Ben de o kafayla geldim.
Kim kim o kafayla geldi?
Hepiniz buraya bugün.
Ya tüm Türkiye onu bekliyordu. Olmadı.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bilal odayı terk etti. Ama bugün kavga...
Oo kavgaya bak. Kavgaya bak. Dur dur kavgayı biraz izleyelim.
Oo ne oluyor ya? Sakin ya. Öz. Bilal de gelsin. Bilal gel lan.
<laughs> Dur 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 bırak onu sen yap. Kapanışı yap, onunla çok uğraşırız. Kapanışı yap.
Arkadaşlar Bilal odayı terk etti. Galatasaray Fenerbahçe maçında herkes Fener'in kaybetmesini bekliyordu. Özellikle ilk dakikalarda, yirminci dakikalarda yedi, yirminci dakikada on kişi kaldıktan sonra, Djiku gittikten sonra ama Fener ne yaptı?
Ağlayan Galatasaraylılar var.
Aldı abi. Fener bu maçı aldı. Ben ne dedim sana, Fener bu maçı alırsa astrolojiye, kahve falına, işte ne bileyim tarottur, ne bileyim işte burçlar, burçlar falan artık inanıyorum arkadaşlar.
Dur oğlum, daha bir hafta daha var şampiyonluğa.
Astroloji doğru çıkabilir, hatta çıkacak diyorum. Ee, arkadaşlar Mert Hakan hala şov yapıyor.
<laughs> Mert Hakan.
Yap kardeşim şovunu, yap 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 yap.
<laughs> Mert Hakan inanılmaz şeyler yapıyor Mert Hakan. <laughs>
Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız ve Bilal'in daha çok kudurmasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Fred coşuyor, Fred coşuyor. Oy, oy.
Puanlar şimdi eşit. Eşit mi?
Şimdi her şey eşit. Yok o kadar eşit değil de.
Eşit değil. üç üç puan geridesiniz. Haftaya Konya kazanırsa,
Haftaya Konya kazanırsa tamam.
Fener kazanırsa Fener şampiyon.
Haftaya Konya kazansın, Galatasaray Fener şampiyon direkt. Ya ben alırız biz, sıkıntı yok.
Zor ama.
Buradan
Galatasaray Konya maç vermez, ben sana diyeyim. Bugün sevinin yeter.
bugün rahat uyuyacağım. Prensesler gibi uyuyacağım. Tebrikler Çağlar Söyüncü. Bugünün yıldızıdır. Çağlar Söyüncü bu gecenin yıldızıdır.
Abone ol dedin mi?
Dedim oğlum.
Bir daha de.
Abone olun. Beğenin, yorum yapın, bildirimleri açın.
Ona da bir şey. Ona da bir şeydi.
Bilal. Kudur ağla.
<laughs>